Arkadaşlar, La Rose Ultra R D sekiz, R D beş ve modifiyeli R D beş üç bisikleti de sizler için bugün yan yana getirdik. Muharrem Ustam, ne diyorsun bu üç bisiklet içinde?
Evet. Arkadaşlar bunları alıp buna çevirebilirsiniz diyorum.
<laughs> R D beş.
Bunların büyük abisi.
Evet, herkesin sevdiği şase biliyoruz dostlarım. Biz de dedik ki üçünü yan yana getirelim, sizlere gösterelim. La Rose Ultra ile ilgili, R D beş ile ilgili ve modifiyeli elektrikli bisikletimizle ilgili YouTube kanalımızda uzun bir videosunu çektik. Eğer bu bisikletlerle ilgili sorularınız vesaire varsa aşağıdaki telefon iletişim numarasından bizlerle iletişim kurabilirsiniz. Tüm modifiye işlemler, elektrikli bisiklet satışları, arıza, onarım, bakım, garanti başlatma gibi tüm hizmetlerimiz A F M e-Bike'da var arkadaşlar.
Evet. Şöyle farları gösterebilir miyiz?
Tabii ki hızlı bir şekilde gösterirsek çok güzel olur.
Hepsinin farları bu şekilde. Arkadaşlar güçlerine kendiniz bakın.
Evet. Teşekkürler Muharrem Ustam. Bizi takip
Görüşmek üzere.